O sanırım şu an.
Bütün dünyada büyük bir olay var bugün. Ee, biliyorsunuz sosyal alemde, yani bilişim dünyasında Türkiye'nin e, gururla e, dış mihraklara dövüşen bir grubu var, Ayyıldız Tim.
Evet.
E, onlar bugün Yunanistan'daki bütün devlet birimlerini hacklediler. Bugün bütün devlet kurumları resmi internet sayfalarını açtıklarında Genç Osman Marşı'nı dinliyorlar.
İşte geliyor. Bravo. İşte bu.
Çocuklar yine devirmişler işi. Bir arada biliyorsunuz İsrail devlet şeyine, maliyesine falan yapmışlardı açıp.
Evet.
Ee, İstanbul'un fethinin yıl dönümüydü. Fatih Sultan Mehmet'in doğum günüydü. Dün onlar da böyle bir şey yapmışlar.
Abi böyle bir şey yok ya.
Bugün Yunanistan'daki bütün devlet daireleri resmi web sayfaları açtıklarında Genç Osman.
Ver coşkuyu aşağıdan. Şimdi Mehter Marşı'nı verin abi.
Selam olsun buradan sevgili İshak kardeşime ve Ayyıldız Tim'e, çok başarılı işler yapıyorlar.
Ver Gökhan.
Çünkü o dünyada da bir savaş veriyoruz. Hı hı. Siber saldırılar konusunda çok ciddi ülkemize bir yöneliş var.
Evet.
Onlar hem terörle mücadelede, terör gruplarını ve teröristleri ifşa etmede hem de e, bu sanal alemde Türkiye adına çok önemli eylemler yapıyorlar.
Tabii ki. Evet. Hı hı.
Bunu da gönülden yapıyorlar, bedelsiz yapıyorlar. O yüzden Allah ayaklarına taş değdirmesin onları.
Amin. Amin. Vallahi biz bu korona
Ama ben şeyim yani, pozitifim buna.
<laughs> işte konulara